Sevgili çocuklar, bugün mevsimleri işliyoruz. Saymak isteyen var mı aranızda? Canan dur bir dakika. Öğretmenim sayabilir miyim? Tabii ki Şakir, seni dinliyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kar. Kış diyecektin herhalde Şakir'cim. Yok öğretmenim, camdan bir bakar mısınız? Kar yağıyor. Allah Allah, çok ilginç. Halbuki hava daha sabahleyin günlük güneşlikti. Öğretmenim, resmen fırtına var. Biz bu havada eve nasıl gideceğiz? Merak etme Şakir. Gerekirse ailelerinizi tek tek arar, kar geçene kadar burada kalacağınızı belirtiriz. Daha sonra sağlıklı bir şekilde evlerinize dönersiniz. Şakir, bu işte bir iş var biliyor musun? Durup dururken niye bu kadar çok kar yağsın? Öğretmenin dediği gibi sabah hava hiç böyle değildi. Peki çocuklar, bir dahaki derste görüşürüz. Yalnız bahçeye çıkmamanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın. Sabah beri çalışıyorum. Yeter artık. Öğlen yemeği yemem lazım. Bugün de farklı bir şey deneyeyim. Acaba dışarıda kebap mı yesem lahmacun mu? Yolda karar veririm artık. Mirket, Mirket neredesin? Allah Allah. Bana bir yere gideceğini söylememişti ama laboratuvarında da yok şu anda. En iyisi şurada biraz oturayım bekleyeyim. Öf, otur otur canım sıkıldı. Koltukta rahat değil zaten. Bak bak bak. Kendisine yeni ayna ve sandalye almış. Aşk olsun Mirket. Ben ne zamandır bu aynadan istiyordum. Hiç bana bahsetmemişti. Pek güzelmiş sandalye. Ayna da çok güzelmiş. Bu ne böyle acaba? Herhalde parfüm. Ay bu adam ne süsüne püsüne düşkünmüş ayol. Bugüne kadar hiç anlamamışım. Kendime biraz parfüm sıkayım. Keşke bu ayna sihirli olsa. Mesela şimdi her yerde kar yağsa ve kar topu oynasak. İnanmıyorum. Ne oluyor burada böyle? Acaba şu anda ne değişiklikler oldu? Hemen dışarı çıkayım bir bakayım. Oo, her yer karla kaplanmış. Dur gideyim hemen Kadriye Hanım'ı çağırayım da beraber kar topu oynayalım. Kadriye Hanım, görüyor musun? Ne kadar güzel kar yağıyor. Dışarı çıksana beraber kar topu oynayalım. Aa Fahriye, bu havada sokağa mı çıkılır? Delirdin mi sen ayol? Kadriye Hanım, biliyor musun bunu ben istedim. Nasıl yani sen istedin? Dur dur aşağı geliyorum. Rahat rahat konuşuruz.
Mirket'in laboratuvarına gitmiştim. Orada bir tane ayna vardı. Aynanın karşısına geçtim ve bir dilek tuttum. İşte dileğim gerçek oldu. Alemsin Fahriye. İsteye isteye kar yağmasını mı istedin? Evet. Ah keşke kar yağsa da kar topu oynasak dedim. Eyvah Fahriye, Mirket geliyor, yandın sen. Fahriye, doğru söyle. Benim laboratuvarımda bir şeyler mi karıştırdın? Ee, evet Mirket, evet. O yeni aldığın aynanın karşısına geçtim. Fahriye sen ne yaptın ya? Iıı, donuyorum. Ne çabuk böyle kış geldi Mirket. Daha sabahleyin hava günlük güneşlikti. Her yeri karlar kaplamış. En iyisi kendime kalacak bir yer bulayım. Donacağım yoksa. Uyuz Tanju, benimle birlikte gel. Laboratuvarın arkasında bir tane oda var. Orada kalırsın. Gerçek mi söylüyorsun? Ay, çok teşekkür ederim. Hadi hemen gidelim o zaman. Düş önüme Fahriye, düş önüme. Mirket bu Fahriye. Her şeyi hemen anlıyor tabii. Hadi sana kolay gelsin. Ama ne güzel yağıyor baksana Kadriye Hanım. Ayol herkes mi çocuk olur benim etrafımda? Beni kabul ettiğin için çok teşekkür ederim Mirket. O da neredeydi? Ben o tarafa bir geçeyim. Gel Uyuz Tanju. Şöyle dümdüz git, karşına bir kapı çıkacak. Orada yatak var zaten. Uzanır yatarsın. Çok teşekkür ederim Mirket sana. Anlat bakalım Fahriye. Neler yaptın? İşte bu sandalyeye çıktım ve bir tane dilek tuttum. Bu aynada dileğimi gerçekleştirdi. Şimdi ne yapman gerektiğini biliyorsun. Değil mi Fahriye? E, evet. Şimdi de denizde olmayı hayal ediyorum. Fahriye hayır. Ne zamandır böyle yüzmemiştim Remzi. Baksana bütün şehri su bastı. Ama ne güzel oldu değil mi? Çok ilginç şeyler oluyor Necati. Az önce kara kış vardı. Şimdi her yeri su bastı. Ne oluyor acaba böyle? Bence bu konuyu Mirket biliyordur. Mirket! Mirket neler oluyor böyle? Ee, şey sevgili mahalle halkı. Kusura bakmayın. Hepsi benim yüzümden değil, Fahriye'nin yüzünden. Vallahi gerçekten. Laboratuvarı boş bıraktım. Hemen gelmiş her şeyi karıştırmış. Hala da karıştırmaya devam ediyor. Mirket, bence bir an önce bir şeyler yap. Durum kötüye gidiyor. Tamam tamam, siz evinize üst katlara çıkın. Ben hemen önlem almaya başlıyorum. Okul çıkışına kadar bu işi halletmen lazım. Yoksa çocuklar heder olurlar. Fahriye dur, sakın hiçbir şey söyleme. Geliyorum hemen.
Aa, Remzi duydun mu? Fahriye dedi. Demek ki bu sefer yaramazlık yapan eşi. Bu kadın milletini zaten hiç anlamıyorum Necati. İstediğin kadar sus de Mirket, susmayacağım. Zaten beni hiçbir yere götürmüyorsun, gezdirmiyorsun. Böylelikle istediğim her şey ayağıma geliyor. Ben dilek tutmaya devam edeceğim. Ha, durum anlaşılmıştır. Kusura bakma Fahriye. O zaman kendi yöntemlerimle seni durdurmam gerekecek. İlk önce şu bilgisayardan o aynanın fonksiyonlarını durdurmam gerekiyor. Evet, bunu tamamladık. Ama hala sese duyarlı. O yüzden de üzgünüm Fahriye, seni dondurmam gerekiyor. İşte bu plaket yeni icadım. İstemediğimiz davranışlar olunca durduruyoruz. Özür dilerim Fahriye. Dünyanın daha fazla zarar görmesini istemiyorum. Yaklaşık bir saat böyle kalacaksın. Ama daha sonra hiçbir şey hatırlamayacaksın. İşte her şey normale döndü Necati. Mirket başardı demek ki. Remzi, biz seninle kaç saattir oyun oynamıyoruz? Yaklaşık üç saat oldu Necati. Ee, ne duruyoruz o zaman? Hadi hemen oyunumuza gidelim. Tamam Necati. Önce neyi oynayalım sence? Sıçrayan çekirgenin afetini mi? Yoksa uçan martının havada simit kapmasını mı? Oyun oynayalım da hiç fark etmez Remzi.